Kanalımdan, videomdan herkese selamlar olsun. Pratik ve aşırı lezzetli, bol sebzeli, bol soslu bir tavuk pişiriyoruz bugün. Tavuk etiyle pişirebileceğiniz en lezzetli, en kolay tariftir. Bizim evin favori yemeğidir aslında. beş yıldızlı restoran kalitesinde o kadar iddialı bir tariftir. Hadi buyurun tarifimize başlayalım. Yemeğimizi hazırlamak için e, kemiksiz tavuk eti kullanacağız. E, tavuğun but veya göğüs kısmını kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Ama but kısmıyla çok daha yumuşak ve lezzetli oluyor. Etlerimizi iri parçalar halinde doğrayarak hazırlayalım. E, ben bu tarifimde beş yüz gram e, tavuk eti kullanacağım. Burada biraz fazla var ama e, bunun bir kısmını kullanacağım. Etlerimizi bu şekilde iri kuşbaşı olarak doğrayarak hazırladım. İçerisine baharatlarını ekleyelim. Pul biber, tuz, kimyon, karabiber, kekik e, ve kırmızı toz biber ekliyorum. İçerisine iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ekleyelim. üç diş sarımsağı ezerek ekliyoruz. Ya da isterseniz rendeleyebilirsiniz, hiç fark etmez. Sarımsağı ezerek kullandığımız zaman kokusu ve tadı çok daha güzel çıkıyor. İçine üç dört yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ekleyelim. Özellikle zeytinyağı ile marine edelim, çok daha lezzetli oluyor. Tabii ki yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Karışımımı şöyle güzelce karıştırarak sosların birbirine karışmasını sağlayalım. Kapağını kapatalım ve buzdolabında bir iki saat kadar dinlendirelim. Vaktiniz varsa dinlendirin, eğer yoksa e, hemen pişirebilirsiniz. Şöyle sebzelerimi hazırladım. Mantar, soğan e, ve kapya biber kullanacağım. Biberlerin çekirdeklerini temizledikten sonra iri parçalar halinde doğruyorum. Özellikle sebzelerimi bu şekilde iri parçalar halinde hazırlıyorum ki e, pişerken içerisinde eriyip kaybolmasın. sekiz on tane kadar da arpacık soğan kullanıyorum. Şöyle bir iki diş de sarımsak doğruyorum içerisine. Mantar bu tarife çok yakışıyor. Eğer varsa kullanın. E, imkanlarınız doğrultusunda hazırlayın. Tabii ki bu yemeğin lezzetini arttıracak olan başka unsurlar var. Birazdan onları da sizlerle paylaşacağım. Sebzelerimizi hazırladıktan sonra tavaya iki üç yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ ekliyorum. Sosladığımız tavuk etini de içerisine ekleyelim. Dibindeki sosunu böyle sıyırarak ekliyorum. Yemeğimizin e, lezzeti bu sosta gizli çünkü. Şöyle kapağını kapatıyorum ve tavuklarımızı güzelce pişiriyoruz. Önce şöyle suyunu bırakıp sonra tekrar çekene kadar etlerimizi güzelce pişiriyoruz.
Evet, bakın etlerimiz suyunu bıraktı. Dibinde biraz su birikti. Bu suyu tekrar çekene kadar pişiriyoruz. Özellikle kapağı kapalı olarak pişiriyorum. Çünkü etlerimi iri olarak doğramıştım. Bu aşamada içerisine arpacık soğanlarını ekliyorum. Sarımsaklarını da ilave edelim. Soğanlar biraz iri olduğu için hafif yumuşayana kadar bir iki üç dakika pişirdikten sonra içerisine mantarlarını ve biberlerini beraber ekleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum. Mantarlar, biberler yumuşayana kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Tekrar kapağını kapatıyorum. Evet, yemeğimiz gayet güzel bir şekilde pişti. Bakın neredeyse içerisinde hiç su kalmadı. Biberlerimiz de istediğimiz şekilde yumuşadı. Bu aşamada içerisine yarım paket krema ekliyorum. Ee, şu yüzde on sekizlik yağlı olan kremalardan kullanıyorum. Yani yemekler ve soslar için olan kremadan kullanıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yemeğimizin tadını, lezzetini değiştirecek olan kremaydı zaten. Krema sayesinde bambaşka bir tat oluyor gerçekten. Ee, böyle tereyağı tadında nefis oluyor. Tereyağı demişken de bu aşamada isterseniz içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı da ekleyebilirsiniz. Yemeğinizin lezzetini kat be kat arttırmış olursunuz. Evet, yemeğimiz hazırdır. Gerçekten çok nefis görünüyor. Benim sürekli yaptığım bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yanına isterseniz pilav yapın ya da e, makarna da hazırlayabilirsiniz. E, her iki şekilde de mükemmel oluyor. Hemen hazırladığım yemeği servis tabağıma alıyorum. Şöyle bol soslu ekmeğinizi bana bana yiyebileceğiniz bir yemek hazırladık bugün. Üstelik yapımı çok kolay, çok pratik ve lezzetli bir tariftir. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden afiyet, şifa olsun.